ING Basketbol Süper Ligi'nde 7. hafta mücadelesi. Anadolu Efes LokmanHekimFethiyeBelediye deplasmanına çıkıyor. Hava atışı, mücadele başladı. İlk hücum ve ilk hücumda blok geldi. Moerman bloğu yapıyor ama sonrasında basket geldi. Basketle başlıyor böylece ev sahibi LokmanHekimFethiyeBelediye. Krunoslav Simon, Abdülmelik Abu karşısına kaldı. Erten Gazi içeride, singleton boştu, ona vermedi. Buğrahan köşede 3 sayılık isabet geliyor Moerman'ın asistinde. Buğrahan Tuncer'in üçlüğü geliyor Anadolu Efes adına. Chris singleton içeride. Krunoslav Simon. Simon Abdülmalik Abu ile kalmıştı. Potaya gitti ve basketi atıyor Krunoslav Simon. Tuncer. Chris singleton perdesini kullandı Buğrahan. Şimdi Chris singleton bıraktı. Krunoslav Simon tepede. 3 sayılık isabet geliyor. 8-2. 8-0'lık bir seri geldi. O maçın hemen başında gelen Cook'un basketinin ardından LokmanHekimFethiyeBelediye için daha kötü olan bu bölüm içerisinde potaya gidemediler. Şimdi ilk defa Cook gitti ve basketi atıyor. Cook yaşadı. Şimdi Eric Neal son 8 saniye. Eric Neal potaya gidiyor. Basket faulü alıyor Eric Neal. Neal. Anadolu Efes LokmanHekimFethiyeBelediye için bir şans olabilir. Alley-oop'u kaçırdı bu sefer. Erten ne kadar iyi bir savunmacı olsa da Doğuş Balbay apayrı bir kategoride. Simon olduğu yerden kaldırıp atıyor üçlüyü. Potaya doğru hücum etti. Atkins, Moerman karşısında Atkins. Orta mesafeli atışı isabeti buluyor Atkins. Cook. Simon'la oynuyor. Cook, Moerman da yardıma geldi. Singleton da yardıma geldi. Üçüne rağmen basketi atıyor. 6. sayısı. 0-0'ın ardından ilk defa 5 dakikanın ardından maçta eşitlik var. Krunoslav Simon Atkins karşısında kaldı. Simon el üstünden üçlüyü gönderiyor. Simon. LokmanHekimFethiyeBelediye Barış Biren için o topa değmişti. Doğuş Balbay, Simon basket faulü oluyor. Krunoslav Simon. 2+1 olabilir Simon'dan. Doğuş Balbay'ın bu müdahalesinde Simon serbest atışta kaçırmadı. Şimdi Fırat içeriye oynadı. Atkins de geldi. O perdeyi kullandı Buğrahan. Bomboş kaldı, atış kaçırdı. Simon kaçırmadı demeye gerek yok artık. Krunoslav Simon için. Top elinde kaldı bir an için. Şimdi Barış. Faul düdüğü geliyor. Yapısında basketbola başlamıştı.
Adrian Moerman Fırat'la kaldı. Bunu değerlendirmek istedi. Şimdi Simon Micic 3 saniye kala 3 sayılık isabet Vasilije Micic. Kaybı geliyor. Vasilije Micic topu çalmayı başardı. Doğuş, Simon ayağı çizgide ama yine de atıyor. 2 sayı 3 sayı fark etmiyor. Krunoslav Simon için o her halükarda atmaya devam ediyor. 3 sayılık atış. İsabet geldi. Verdi. Polat. İçeride Atkins. Harika smaç. Çok çok iyi bir asimdi Polat Kaya. İçeri bıraktı Atkins. 16 saniye, 5 saniye. Yeniden dışarıda Polat Kaya el üzerinden üçlüyü kaçırdı. Ve süre doluyor. 24-20 Anadolu Efes LokmanHekimFethiyeBelediye karşısında ilk çeyreği önde kapatmayı başardı. Yiğitcan perdeye geldi. Yiğitcan Saybir potaya hareketlenmek istedi. Faul düdüğü geliyor. İki serbest atış gelecek. Ve James Anderson. Dördüncü farklı oyuncu perdesini kullandı. Eric Neal dışarı çıkardı. Şimdi Barış. İki sayılık isabet geliyor Barış Ersek. Dördüncü yine perdeyi kullandı. Tolga potaya gidiyor. Tolga Geçim. Vasilije Micic potaya gitti. Vasilije Micic. Faul geliyor ona. Dakika dinlenme fırsatı buldu. Bir de 0 geldi Vasilije Micic'ten. Ama üst üste iki tane kaçırması gerçekten çok sık görülebilen bir şey değil. Son 3 saniye Atkins bugün orta mesafeli şutlarda özel. Barış Ersek bıraktı. Şimdi içeride Cook. İsabeti buluyor Cook. Döndü Buğrahan. Atış gösterdi, kullanmadı. Şimdi Yiğitcan. Tolga içeride. Tolga Geçim basketi atıyor. Tolga Geçim. Perdeyi kullandı. Yiğitcan'ı karşısına aldı. Şimdi Cook içeri girdi. Cook benzer bir isabet daha geliyor Elgin Cook'tan. 4.4 saniye var sadece. Şimdi Simon topu alır almaz döndü ama Krunoslav Simon gerçekten de Micic. Micic de yardıma geliyor. Krunoslav Simon al. İkinci 3 sayı denemesinde isabet buldu. İlginç bir atış. Eric Neal'dan yardım geldiğini görür görmez Panya'yı da kullanarak top potaya gönderdi. Şimdi Simon, Krunoslav Simon. Çok rahat. Micic onun topuna müdahale etti. Eric Neal içeri girdi. Dışarı çıkardı. Fraser. 3 sayılık isabet. Fraser'dan geliyor. Belediye sürekli dokunma mesafesinde kalmaya devam etti. Fraser bir faul daha yaptı Brand.
İkinci serbest atışta da isabeti buluyor tabii ki. Fraser. Bir 3 sayılık isabet daha Fraser'dan. 4 kişi geldi Anadolu Efes savunmaya. İçeriye doğru Atkins. Şimdi oyunu durduruyor hakemler. Micic. Eric Neal savunuyor Vasilije Micic'i. Şimdi Moerman, Simon. Krunoslav Simon. Fake'ine cevap alıyor ve sonrasında da basketi atıyor Krunoslav Simon. Micic karşısında Eric Neal potaya gitti. Eric Neal Chris Singleton'a rağmen. Fraser potaya doğru gitti. Dışarı çıkardı. Cook üçlüyü buluyor. LokmanHekimFethiyeBelediye. Singleton izin vermiyor. Krunoslav Simon pasını verdi ve Tolga Eçim'in basketi geliyor. Kaya topu aldı. Burak'ın arkasında. Şimdi Cook. Elgin Cook'tan bir basket daha. Simon'un ikili sıkıştırma. Şimdi Chris Singleton. Chris Singleton. Abu ve Atkins. Elgin Cook bir kez daha bu sefer Abu ile oynadı. Üstünlüğü var. İkinciyi kaçırdı Moerman. Rebound Buğrahan. 3 sayılık atış. Buğrahan kaçırdı. Anderson reboundu alıyor. Barış Ersek faul yaptı. James Anderson. İkinci de isabeti buldu. 46-46. Emir topu gönderiyor. İsabeti bulamıyor. Ve karşılaşmanın ilk yarısı 46-46'lık eşitlikle sona eriyor. 46-46 tabii ki özellikle ev sahibi ekibi mutlu edebilecek bir skor ilk yarı itibariyle. Darian Atkins 5 ile sahada. Sayı oldu Simon'dan. Cook karşılık geliyor. Üçlük olarak geliyor karşılık. Cook. Fırat yeniden yetişti. Şimdi Simon yine potaya gitti. 30. sayı. Sanırım Ergin Ataman. Eric Neal. Bu da 7 sayıyla oynuyor şu ana kadar. Bir 3 sayılık atış denemesi daha, bir isabet daha. Elgin Cook. 21 sayı Elgin Cook'tan. Tepede Moerman yine boş kaldı. Bu sefer üçlüyü gönderdi Adrian Moerman. Atkins perdeye gelmişti. Eric Neal şimdi içeri girdi. Eric Neal 9. sayısını buluyor. Micic karşısında Eric Neal. Şimdi Abu 3 sayılık isabet geldi Abu'dan. İlk saha içi Simon. Sportmenlik dışı faul kararı Vasilije Micic'e. Vasilije Micic'e sportmenlik dışı faul kararı geliyor. İşte bir kez daha ekranlarda burada.
Fark 6'ya çıktı. Chris singleton, James Anderson karşısında Elgin Cook. 3 serbest atış gelecek. James Anderson faul yaptı. İlkinde isabeti buldu Elgin. 23. sayı geldi. Yine faul düdüğü geldi. Micic serbest atış kullanacak. Vasilije Micic. Adrian Moerman Fırat'la kalmıştı. Chris Singleton'ı harika çıkardı. Adrian Moerman. Eric Neal potaya gidiyor. Eric Neal. Abu yukarısını aldı. Micic içeri girdi. Dışarı çıkardı. Moerman bir 3 sayılık atış daha. Bir isabet daha. Şimdi Elgin Cook Micic'in yanından gitti. Chris Singleton faul yapıyor Elgin Cook'a. Şu asistle takımın en fazla asist yapan oyuncularından biri. İkinci serbest atış. Bu da kaçtı. James Anderson reboundu alıyor. Neal Burak'ın yanından içeri girdi. Fake'ine cevap aldı ve sonrasında Panyalı isabet. Çeyrekte 6 sayısı var Adrian Moerman'ın. Atkins geri çekilerek atışı isabeti buluyor. Darian Atkins. Buğrahan Tuncer. Buğrahan 3 sayılık isabet Buğrahan Tuncer'le geldi. Son 1,5 dakika Buğrahan. Orta mesafeli atışta isabeti buldu Buğrahan Tuncer. Bu da kaçtı Moerman'dan. Ve faulü Doğuş için geldi. Sayısı var. Serbest atıştan buldu şu ana kadar. Barış Ersek. 2'de 2 geldi serbest atışı. Buğrahan. Buğrahan 3 sayılık atış. Buğrahan Tuncer. Eric Neal. Barış içeriye Atkins. Singleton yine arkasında. Atkins. Darian Atkins. Biraz dinlenmeye de ihtiyacı var artık Eric Neal'ın. 25 dakika sahada kaldı 30 dakikada. Adrian Moerman kaçırdı. Brandon Fraser son 2 saniye. Fraser atışı kaçıyor. 73-68. LokmanHekimFethiyeBelediye son çeyreğe önde giriyor Anadolu Efes karşısında. Rekoru kıracak Krunoslav Simon. 3 sayılık atış. İşte o kariyer rekoru geldi. 33 sayı Krunoslav Simon'dan kariyer rekoru. Fethiye Belediye karşısında o da 33 sayıyla. Abdülmalik Abu çok fazla içeri giriyor. Abu Moerman'ı yıktı. Şimdi içeride Cook topu aldı. Dışarıda Abu bomboş kaldı. 3 sayılık isabet geliyor. LokmanHekimFethiyeBelediye bir kez daha önde.
Eric Neal fake'ine cevap alıyor. Basketi atıyor. 80-77 yaptı LokmanHekimFethiyeBelediye. Moerman o da fake'ine cevap aldı. Panya'yı da çok güzel kullandı Adrian. Krunoslav Simon son 6 saniye hücum süresinde. Simon Atkins karşısına pasını verdi. Doğuş Balbay 3 sayılık isabet geliyor Doğuş Balbay'dan. Doğuş topu pota altına oyuna sokuyor şimdi. Simon alçak posta topu alır almaz top potaya gönderiyor Krunoslav Simon. Simon faul geldi. Krunoslav Simon iki serbest atış kullanacak. Atkins faul yapıyor. 5'te 5 serbest atış çizgisinden. 86-80 farkı. Brandon Fraser. Fraser potaya gitti. Adrian Moerman bloğu yaptı. Adrian Moerman, Doğuş Balbay, Doğuş Balbay 88-80. LokmanHekimFethiyeBelediye molayı alıyor. Elgin Cook atış kaçırıyor. Tamamlamak istedi, olmadı. Bir kez daha reboundunu aldı. İki serbest atış gelecek. İlk yarıda bu sayıları bulmuştu zaten Cook'la beraber. Ama o da durdu LokmanHekimFethiyeBelediye'de. Top Atkins'te. Yeniden Eric Neal topu aldı. Eric Neal oraya sıkıştırdı kendini. Atkins'e pası, Chris Singleton bloğu yapıyor. Harika blok Chris Singleton'dan geldi. Şimdi Eric Neal, Atkins, Abu. Abu'nun basketi geliyor. 88-84, fark 4 sayı. Simon topu aldı. Faul geliyor hemen Eric Neal'dan. Simon iki serbest atış kullanacak. Simon 42. sayı geliyor Krunoslav Simon'dan. 90'da 42. Eric Neal. Atkins iki sayılık atış kaçırdı. Kendi reboundunu aldı. Bunu da kaçırıyor. 90-84 Anadolu Efes kazandı.